Programımız tüm hızıyla devam ederken şu anda Küçükçekmece Şifamtaş'tayız ve doğal taş uzmanı Burcu Hanım var yanımızda. Burcu Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii Şifam Taş firması olarak doğal taş hizmeti vermekteyiz. İnsanların istek ve şikayetine göre ürün hazırlıyoruz. Ee, Küçükçekmece'de firma yerimiz. Burada da misafirlerimizi ağırlıyoruz. Kargo ile de tüm şehirlere kargo yapıyoruz.
Peki Burcu Hanım, doğal taşların ne gibi etkileri vardır?
Öncelikle kişinin neye ihtiyacı olduğu önemli. E, kişi ne isterse, ne talep ederse biz ona göre taş öneriyoruz. Doğal, doğal taşların birçok etkisi var. İçerisindeki madde ve mineraller gereğince kişilere fayda sağlıyor. Yani eşler arası uyumdan kemik ağrısına, panik atak iyi gelen bir sürü taş var.
Burcu Hanım, peki ne tür ürünleriniz var? Ne tür ürünler satıyorsunuz?
Öncelikle belli başlı bilekliklerimiz var bizim. Eşler arası uyum bilekliği, kemik sağlığı, panik atak, fibromiyalji, kadın sağlığı ve doğurganlığı arttıracak taşlarla bir bilekliğimiz var. Okul başarı bilekliğimiz var. Bir de kişilerin istek ve talebine göre oluşturduğumuz bileklikler var.
Çok güzel, aslında herkesin e, merak ettiği konulardan bir tanesi.
Evet.
Peki e, müşterilerinizden nasıl geri dönüşler sağlıyorsunuz?
Yani sayfamız, Instagram sayfamızda birçok olumlu dönüş var. E, ürünlerimiz zaten daha önce kişiler üzerinde test edilmiş ürünlerdir. Dönüşler sayesinde bilekliklerimizi oluşturduk. E, yani dönüşlerimiz olumlu, çok güzel dönüşler alıyoruz. Çok da memnunuz bu dönüşlerden.
Birçok şehre zaten gönderim yapabiliyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, kargo ile birçok şehre, yurt dışına da gönderim sağlıyoruz.
Peki Burcu Hanım, bu mesleğe yöneliş sebebiniz nedir?
Öncelikle piyasada araştırdığımda, e, bu mesleği yapan insanlara baktığımda e, bilgi sahibi olmadan yaptıklarını gördüm. Tabii ki her firma için <laughs> geçerli değil, istisna. E, sonrasında eğitim aldım Ankara'da.
Hı hı.
E, taşlara yöneldim, iyice araştırdım, öğrendim. E, denemeler yaptım kişiler üzerinde. Sonrasında anladım ki birçok faydası var. Doğal yolla şifa bulabiliyorsak ne mutlu bize.
Kesinlikle zaten e, sertifikalarınızı da görüyoruz duvarlarda.
Evet.
E, Burcu Hanım, peki e, özel çocuklarımıza ve kanserli çocuklarımıza e, bir sosyal sorumluluk projeniz var. Ondan da biraz bahsederseniz çok seviniriz.
Tabii özel gereksinimli e, kanserli çocuklarımıza ücretsiz hizmet vermekteyiz. Sayfamıza yazmaları yeterli olur. Kargo ile ücretsiz gönderim yapıyoruz. Hem kendilerini iyi hissetmeleri hem de şifa bulmaları için.
Gerçekten çok faydalı bir hizmet sağlıyorsunuz. Peki insanlar genellikle sizinle nereden iletişim kuruyorlar?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, Instagram üzerinden iletişim sağlayabilirler. WhatsApp hattımız var. E, müşteri hizmetlerimiz var. Onun haricinde ofisimize de gelip buradan da hizmet alabilirler.
Burcu Hanım, aslında e, piyasada çok fazla sahte ürün dolaşıyor. Bir doğal taşın gerçek olup olmadığı nasıl anlaşılıyor acaba?
Yani bunu anlamak öncelikle çok çok zor. Uzman harici anlaşılması oldukça güç bir durum. Ee, internette görüyorum ateş ile yöntemle, ateş yöntemiyle denemeler yapıyorlar ama cam, bir cama da ateş tuttuğunuzda cam da hiçbir şekilde etkilenmiyor. O yüzden e, camsa aldığınız bileklik bunu anlayamazsınız. Ancak bir doğal taş uzmanı, sertifikalı bir doğal taş uzmanına göstermeniz gerekiyor ki doğru cevabı alasınız.
Size başvurabilirler o zaman, öyle diyebiliriz.
<laughs> Bana gelebilirler, evet geliyorlar da doğru cevabı buluyorlar Allah'ın izniyle.
<laughs> Çok güzel. Burcu Hanım, aslında çok güzel söylediniz. Ee, ta, orijinal bir ürün olup olmadığını sizden anlayabiliyorlar. Orijinal bir ürün alan müşteri bunların bakımlarını nasıl yapabilir?
Öncelikle taşlarımızı sol bilekte kullanıyoruz. Enerji soldan yenileniyor. E, aldıktan sonra bir dakika suya tutuyoruz. İlk kullanım için geçerlidir. E, taktığımız gün birinci olmak şartı ile on beş gün sayıyoruz. on beş gün sonra topraklama yapıyoruz. Bir kap alıyoruz. Kaba boş bir toprak, yani çiçek ekili olmayan toprak yerleştiriyoruz. Sonrasında bilekliğimizi içerisine gömüyoruz. yirmi dört saat bu şekilde kalıyor. Ekstra olarak duşta, havuzda ve denizde bilekliklerimizi kullanmıyoruz. Ve ağır kimyasallarla temas ettirmiyoruz. Ee, başkası kullanamaz. Kişiye özel bir ürün. Biz kullanabiliyoruz sadece. Ya ben fayda gördüm, bunu arkadaşıma vereyim. Öyle bir şey değil bu. Kişiye özel aldığınız taş size aittir.
Enerjisi bozuluyor yani sanırım, değil mi? Doğru.
Yani sizdeki negatif enerji ona geçebilir, ondan size geçebilir. Karma bir etki, karma bir etki yaratabilirsiniz.
Bunlara da dikkat etmek gerekiyor kesinlikle.
Faydasını görmek için bakımlarına ve dediğim gibi kişiye özel olduğuna dikkat etmek gerekir.
Az önce sol bilekte kullanılması gerektiğini söylediniz. Ben onu çok merak ettim aslında. Neden sol bilek?
Enerji soldan yenileniyor çünkü enerjimiz soldan yenilendiği için taşın şifasını daha fazla görmek istiyorsak solda kullanmalıyız. Sağda kullanırsak görmeyiz diye bir şey yok. Sağda da kullanabiliriz tabii ki. Bazı insanlar solda rahat edemiyorlar. Sağda kullanmak istiyorlar. Sağda da kullanabiliriz ama solda kullanmak her zaman daha iyi.
Anladım Burcu Hanım. Peki sizi diğer firmalardan ayıran en temel özelliğiniz nedir?
Öncelikle e, taşlarımız gerçekten A kalite, ultra kalite. E, öncesinde laboratuvar ortamında inceliyoruz taşlarımızı. Madde ve mineral oranlarına göre tekrardan e, düzen, dizayn ediyoruz, düzenliyoruz. E, doğal taş uzmanıyım zaten. Yani kimseyi riske atmam asla. E, diğer firmalar kötü demiyorum tabii ki. Herkes iyi bir şekilde işini yapmaya çalışıyordur. Ama biz e, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz diyeyim. Bu şekilde.
Çok emek sarf ediyorsunuz zaten. Saatlerce çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla ve çok güzel de bir ekibiniz var.
Evet, kalabalık bir ekibim var. Hepsi Instagram'da, mesajlarımızda, ürün hazırlığında. Hepsi benim gözetimim sonrası zaten kargoya çıkıyor, müşteriye teslim ediliyor. Ee, yani aksi bir durum yaşanmıyor. Ekibim buradan da çok teşekkür ediyorum. Hepsi ayrı ayrı emek sarf ediyor bu işte. Ee, bu şekilde.
Gerçekten çok güzel işler başarıyorsunuz zaten. Peki Burcu Hanım, son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz Burcu Hanım. Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik sizle.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz ofisimize. Renk kattınız. Biz de memnun olduk geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz. Bu durağımızda Küçükçekmece Şifam Taş'a konuk olduk. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak?